Katılım bankalarından altın almak caiz midir?
Şimdi altının alışverişi, altın almak satmak caizdir. Sarf akdi deniyor fıkıhta bunlara. Buradaki akitlerin şartı, iki şartı var. Yani birkaç şartı var. Çok önemli iki şartı. Bir tanesi altının alışverişinin peşin olması gerekiyor. Taraflar meclisten ayrılmadan hatta kabz gerçekleşmesi gerekiyor. Hadis-i şerifte bu yeden bir yedi denmiş. Bu meşhurdur fıkıh kitaplarında. Peşin şartı gerekiyor. Yani vadeli olması caiz değil. Ve altının, gerçek altının varlığı gerekiyor. Şimdi biz gerçek bir altın olmalı ve alışveriş yapılırken meclisten ayrılmadan taraflar bedelleri ödenmeli, kabz edilmeli ki caiz olsun. Vadelisi caiz değil. Şimdi burada katılım bankalarının durumuna baktığımız zaman bize verilen bilgilere göre, mesela ben dün katılım bankasının birisiyle görüştüm. Yani müdürüyle belki görüştüm. Hatta fetva kurulu hocamıza da görüştüm. Orada kanaatim geldi. Ben gördüm, sordum çeşitli açılardan. Katılım bankalarının gerçekten fiziki altını var. Ha, her şubede çok sayıda bulunmayabilir. Mesela ben 50 gram altın alsam dedim, buradan altın olarak alabilir miyim? Hesabın altı, yani 50 gram altın olsa, 100 gram altın olsa bu şubeden gelip de altın alabilir miyim? Alabilirsin dediler. Şimdi iki şart var. O zaman gerçekten fiziki altının varlığı gerekli ve bizim karşılığında fiziki altınımız var diyorlar. Yani finans kurumları en azından merkezi şubelerinde fiziki altınları var. Bir. İkincisi de aldığımız saatte o andaki kurdan mevcut altını bizim hesabımıza ayırıyorlarsa bu da hemen hemen bunu büyük yani fıkıh alimleri fiili teslim gibi sayılabilir bu. Peşin sayılabilir. Onun için bu peşin şartıyla fiziki altın şartı gerçekleştiği için o zaman finans kurumlarından, katılım bankalarından yani altın almamız caizdir. Çünkü altının karşılığı var. Tamamen sanal bir şey değil. İkincisi de altın aldığımız dakikada biz gittik oraya 20 bin liraya altın almak istiyoruz dedik. 20 bin lira aldığımız dakikada kur ne kadarsa kasadaki altınlarından bize o kadar gram hemen hesabımıza aktardıkları için ayırıyorlarsa ki böyle yapıyorlar. Bu iki şarta yerine gelmiş gibi olduğu için caiz görüyoruz diyoruz. Yani hocalarımız, fıkıh ulemamız caiz görüyor. Bu bir cevazı nakletmiş oluyoruz yani.